Ya niye sign in istedin benden? Allah'ım Allah'ım. Evet, sanırım yayınımız gelmiş olması lazım. Selam chat. Troubleshoot. Neden troubleshoot yapıyorum ben bunu? Neden troubleshoot yapmak zorunda kalıyorum? Neden? beş. Yayın geldi mi?
Açmadım abi yayını, bakayım bir.
Chicken dinner.
YouTube'a gelmiş.
Abi bunlar süreli miymiş? Abi gizlenme yerindeki <coughs> şeyler süreli. Bu bir tane kupon veriyor ya.
Hadi ya. Ne zaman bitiyor?
Yo, otuz bir artı D yapıyor. D diyor. Ama saat işareti var, süreli abi.
Aa, sıkıntı.
Klasiklerde saat işareti yok. Ben şu iki taneyi harcayayım.
Harcarız harcarız onları.
Altın. Çok güzel. Altın. Güzel. Dur ben şimdi bari artık şeyimiz yok. Discord'umuz yok.
La havle ve la kuvvete. Ben canlı yayın niye göremiyorum? Bu ne?
Ya A U G.
Ne çıktı?
Bak abi. A U G.
Ha, oha.
Boynuzlu A U G mu bu?
Evet.
He, bu A U G çıktı. Abi benim diğer geliştirilebilirim de A U G.
Minotaur. Abi güzel bu ya.
Ya güzel güzel de hani keşke başka bir silah çıksaydı.
<laughs> O,
Yani A U G değil de bu Minotaur atıyorum şey olsaydı. Ne bileyim Ace Mace sallıyorum bir şey olsaydı.
olsun olsun. Al kullanıyorsun sonuçta.
Ya dediğim gibi diğer geliştirilebilir A U G'um var. Ona da bayağı geliştirdim yani sonuçta.
Hangisi de o? Mavili olan mı?
Aha.
Abi bu ne? İki tane yayın görünüyor. Sebep? Bir saniye.